Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Bugün Clash Royale'de büyük bir sandık açılımı yapacağız. Belki hatırlayanlarınız olacaktır. Daha öncesinde Türkiye'nin en büyük sandık açılımlarından biri ismiyle bir sandık açılımı yapmıştım. Hatta bunu fragmanıma da şu anda e, görebilirsiniz. Fragmanıma da eklemiştim arkadaşlar. Ve şu anda yine aynı şekilde e, bir süper büyülü, bir büyülü, iki dev sandık ve yanında bir adet de destansı sandık. Markette bir adet destansı sandığımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu destansı sandıkla birlikte bir sandık açılımı yapacağız. Bunun için öncelikle e, Reis kardeşime, Turkey Esports klanından Reis kardeşime çok teşekkür ediyorum. Hesabını bana verdi destek olmak amacıyla ve sandıklarını da çok uzun bir süre benim için biriktirmiş arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ücretsiz sandığımız, taç sandığımız, dev sandıklarımız, büyülü sandığımız ve süper büyülü sandığımız hazır bir şekilde bizi bekliyor. Ve dediğim gibi destansı sandıkta bunun yanında e, ekstra bir sandık açılımı olarak sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Şimdi e, Reis kardeşimin destelerine bakıyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir golem, e, atıcı, mega dal kavuk, okçular, mezar taşı, oklar, çarpma ve tomruktan oluşan gayet güzel bir destesi var arkadaşlar. Bu desteyle e, sanıyorum bir iki maç yapabiliriz ve bu desteyle e, bir iki oyun alabiliriz diye tahmin ediyorum. Hemen isterseniz bu desteği birlikte deneyelim ve bakalım neler yapabileceğiz. A P K High isimli bir arkadaşımızla şimdi mücadele edeceğiz. Sanfele Klan isimli bir klandan. Evet, golemin en başta gelmesi güzel oldu. Şuradan ee, bu biraz sıkıntı oldu ama artık mini Pekka. Hadi orayı sana hediye ettim. Hadi orayı sana hediye ettim. Vallahi hediye ettik adama. Oo, Mega Dal kavuğu nereye koydum öyle? Neyse. İyi oldu. Orayı durdurdu en azından. Mega Dal kavuğu yanlış yere koydum bu arada. Şöyle oklarımızı atalım arkadaşlar. Çok güzel attık oku. Evet, şu anda okçular vurursa bir şeyler olur. Evet, vurun, biraz daha vurun. Vur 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 vur. Alev topu. Nereden çıktın alev topu? Neyse, gayet güzel devam ediyoruz arkadaşlar. Teşekkürler mi? Ben sana göstereceğim teşekkürleri. Sen dur. Bu oyunu da sana bırakmayacağım dostum. O teşekkürleri bana ee, söylemeyecektin. İnanılmaz sinir oluyorum şu teşekkürler muhabbetine arkadaşlar. Hakikaten var ya, ifrit oluyorum yani. Teşekkürler dediği için bunun hesabı sorulmalı ve sorulacak. Şimdi golemimizi saldık.
Şöyle okçularımızı çıkartalım. Şuradan okları da atmam lazım. Çabuk. Ölme. Ne güzel bir ok attım. Bir tane minyon bile kalmamıştı ama ben orada ok attım arkadaşlar. Maalesef oku biraz kötü attık ama yapacak bir şey yok. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sen dur, dur, sen dur. Mini Pekka sen dur. Ya ne oldu? Ne oldu ya? İşte öyle gülüyordun, teşekkürler diyordun. O zaman al sana bir teşekkürler de benden. Teşekkürler. Şimdi kraliyet devini atacak muhtemelen. Ben şu taraftan yavaş yavaş soldan soldan saldırmaya başlayayım arkadaşlar. Oo. Kraliyet devini atacak muhtemelen. Kraliyet devini at bakalım. Evet, şöyle yapalım. Şuradan. Evet, çok güzel, orayı it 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 it. Devam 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 devam. Çok iyi. Şimdi çok güzel bir saldırıya doğru gidiyoruz. Nasıl durduracaksın bakalım. Haydi bakalım, durdur da görelim bunu. Ya işte öyle olmuyormuş demek ki, değil mi? Öyle teşekkürlerle meşekkürlerle bu işler yürümüyormuş. Evet, okçular orada süper çalıştı bu arada. Helal olsun. İşte bu. Adamsınız beyler. Yürü okçu. Yürü be okçu. Okçu yürüyemedi. Şuradan golemi de çıkarttım. Şimdi kraliyet devi mi çıkartacak? Evet, şuradan okçularımızı da çıkartalım. yedi yüz seksen iki kaldı. Şuradan hatta atıcıyı da şuradan çıkartsam ne olur? Şöyle yapsak. Eyvah. Hadi oradan bir tane vur be. Bir tane vurdu. Güzel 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 güzel. Hadi hadi golem. Yetiş. Yetiş golem. Tankla orayı. İşte bu. Tankladı. Adamdır. Golem adamdır. İşte bu. Vur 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 vur. Süper. Teşekkürler diyelim. Normalde hiç böyle pislik yapmam aslında ama hakikaten. Yani insanı sinir ediyorlar arkadaşlar ya. Normalde gerçekten hiç böyle şeyler yapan biri değilim biliyorsunuz ama teşekkürler dedi başta. Çok sinirlendirdi beni ve ben de bu yüzden ekstra efor harcadım ve bu arkadaşımızı yendim arkadaşlar. Bu arada deste bayağı bir güzel oldu ya. Şöyle bakalım mı? Normalde bu destenin içerisinde tomruk yoktu. Tomruk yerine başka bir kart vardı. Ne vardı? Goblin fıçısı vardı arkadaşlar. Ben Goblin fıçısıyla tomruğu değiştirdim. Ee, ve şu an ekranda görmüş olduğunuz desteği oluşturdum. Eğer mezarlık büyüsü varsa tabii mezarlık büyüsüyle benim kullandığım bir büyük mücadele turnuva destesi var arkadaşlar. O deste çok daha güzel. Ama bu desteği de kullanabilirsiniz. Gerçekten bayağı iş yaptı. Ben beğendim. Ee, böyle bir deste. Golem, atıcı, mega dal kavuk vesaire vesaire. Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmayayım isterseniz. Yavaş yavaş, e, sandık açılımına geçelim.
Şuradan ücretsiz sandıklardan başlıyorum arkadaşlar. İnşallah istediği kartlar çıkar e, reis kardeşimin de. doksan bir altın, bir tane felaket kulesi, on bir tane elit barbarlar. Şu elit barbarlardan artık hakikaten gına geldi arkadaşlar. Çık çık bitmiyor maalesef. Evet, bunu açtık ve şimdi taç sandığından devam ediyorum. beş yüz doksan dört altın, üç tane taş, yirmi dört tane minyon sürüsü. Güzel, minyon sürüsü de e, on birinci seviye olmak üzere. kırk üç tane elit barbarlar. Tabii ki her sandığın vazgeçilmezi kesinlikle olmadan olmuyor arkadaşlar. sekiz tane büyücü ve bir tane dev iskelet çıktı. Fena değil. Kullanmıyordur dev iskeleti ama yine de olsun. Dev sandıklardan devam edeceğim arkadaşlar. İnşallah ee, birisinden birisinden efsanevi herhangi bir kart çıkar diyelim. Ve dev sandığı açıyorum. bin dokuz yüz seksen altın. on iki tane iksir toplayıcı, yüz doksan iki bölü iki yüz oldu. İksir toplayıcısı da e, sekizinci seviye olmak üzere. on sekiz tane Valkür. Valkür de şu an yedinci seviye, doksan yedi bölü iki yüz. Ve iki yüz yetmiş dört tane kraliyet deviyle kraliyet devini on birinci seviye yaptık arkadaşlar. Gayet güzel. Hemen diğer dev sandığı açacağım şimdi. Diğer dev sandığı açıyorum. bin dokuz yüz on dört altın. Bir tane balon. Güzel. otuz tane felaket kulesi çıktı. yüz doksan dokuz bölü iki yüzde kaldı bu arada. Tam sınırda kaldı. Ve son olarak iki yüz yetmiş üç tane barbarlar. Gayet güzel, barbarları kullanıyor olabilir. Barbarlar kullanılabilen bir kart ve iki yüz yetmiş üç tane barbar çıkarttık arkadaşlar. Gayet güzel. Ve hangisinden devam edelim? Önce destansıyı açacağım arkadaşlar. Daha sonra büyülü ve en son süper büyülüyü açacağım. Destansı sandığı açıyorum. yirmi tane destansı verecek. Hadi bakalım, işe yarar bir şeyler ver. Klon açıldı. Daha öncesinde klonu yokmuş ve klon açıldı. Gayet güzel. üç tane dev iskelet verdi. sekiz tane goblin fıçısı verdi arkadaşlar. Goblin fıçısını söylediğim gibi destesinde kullanıyor zaten. O yüzden işe yarayacaktır. sekiz tane de kasırga. Bilmiyorum kasırgayı kullanıyor muydu? Bir dakika bakalım. Merak ettim. Kasırgayı kullandığı bir destesi yok ama sağlık olsun. Burada goblin fıçısını kullanıyordu. Bu arada ben şuradan e, destesini de düzelteyim. Şu vardı. Ben Tomruğu aldım ama bu şekildeydi. Tamam. Şimdi büyülü sandıktan devam ediyoruz. Bakalım, umuyorum büyülü sandıktan ve süper büyülü sandıktan efsanevi çıkartabiliriz arkadaşlar. Büyülü sandığı açıyorum. yedi yüz doksan bir altın, on dört tane buz ruhu, on dokuz tane şövalye, yirmi bir tane elit barbarlar. Her sandıktan olduğu gibi yine çıktı. otuz dört tane minyon sürüsü. sekiz tane dev. on dört tane barbar kulübesi ve destansı verecek arkadaşlar maalesef. Evet, dört tane kasırga verdi. Eğer kasırgayı kullanıyorsa, e, bayağı bir kasırga çıkarttık bugün. Ve son olarak arkadaşlar süper büyülü sandığı açıyoruz. İnşallah bundan efsanevi patlatır. dört bin iki yüz seksen bir altın, elli tane minyon sürüsü, on dört tane roket, yüz on üç tane iskeletler, üç yüz altmış tane elit barbarlar. Hadi be, e, destansı ver. yüz yirmi üç tane alev topu. Hadi destansı. yirmi üç tane klon ve efsanevi geliyor arkadaşlar. İnşallah istediği, e, işine yarayacak bir efsanevi verir. Ve kıvılcım verdi arkadaşlar. Kıvılcım açıldı. Daha önce yokmuş. Kullanmayı sever mi bilmiyorum ama hayırlı olsun diyelim şimdiden. Evet, gördüğünüz gibi içeriği bu şekilde üç yüz altmış tane elit barbarları tabii her zaman olduğu gibi yine verdi. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bu şekilde sandık açılımımızı da bitirdik. Umuyorum ve videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, ve kanala abone değilseniz kana-, kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Canlı yayınlarda ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.